Ben Akçakoca Taşıyıcılar Minibüsçüler Kooperatifi Başkanı Barış Öztürk.
Bir sorun vardı herhalde. Bu sorun giderildi mi? Bizim Akçakoca halkının mağdur olduğuydu herhalde bu e, Düzce taşımacı sorununda. E, bu sorun giderildi mi? Kim giderdi? Nasıl oldu? Bu olayı bir kısaca bir aktarabilir misiniz bize?
Bu sorunla alakalı dün akşam Faruk Bey'in, Belediye Düzce Belediye Başkanımız Faruk, Sayın Faruk Özlü'nün talebi doğrultusunda kendisiyle bir araya geldik.
Evet.
Bu görüşmede kendisine uygulanan bu yasağın yolcularımızı, özellikle sabah hastaneye giden ve her gün Akçakoca'dan Düzce'ye işe giden yolcularımızı büyük bir şekilde mağdur ettiğini ilettik. <clears throat> Kendisi de bu talebimize kayıtsız kalmamıştır.
Evet.
Gerekli mercilere talimat vererek bu işin derhal düzeltilmesini söylemiştir.
Arkadaşlar, bu süreçte kimlere teşekkür etmek istersin?
Bu süreçte bizim yanımızda olan Sayın Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü'ye, Düzce İl Başkanımız Mustafa Keskin'e, Belediye Başkanımız Sayın Okan Yanmaz'a, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı İlhami Cabaoğlu'na, e, Sayın İlçe Başkanımız Esvet Sarıoğlu'na ve Düzce Belediye Başkan Yardımcımız Cengiz Tuncer'e teşekkür ediyoruz.